Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Arena of Valor'daki Yue benzeri kahramanı oynayacağız. Kahramanımızın ana rolü büyücü ve midde oynayacağız. Şu an yanımızda gelen bu kahraman da bayağı havalıymış bu arada, tasarımı falan bayağı iyi görünüyor. Bu kahramanımız dört tane yeteneği olan kahramanlardan biri. Açıkçası tam olarak skill'lerini şu an bilmiyorum, açtım ama. Evet, birinci yeteneği sizi geri doğru itip hedeflere hasar veriyor. Bu sırada da rakibi itiyor büyük ihtimal yeteneğiniz. Bayağı itiyor bu arada. Şöyle bir skill shot deneyelim bakalım. Skill'lerinizi bu şekilde kullanıyorsunuz. Ama skill'leri isabet ettirmek bir tık zor arkadaşlar yani. Gerçekten tutmadı mı hiçbir skill? Aa, kahraman güzel hasar veriyor ama U E'de olduğu gibi arkadaşlar, e, skill'lerin birleşim noktalarını iyi ayarlamanız lazım. Yani kahramanı oynaması bir tık zor ve pratiklik istiyor. Yani bir tık alıştırma yapmanız gerekiyor kahramanla. Yoksa hasarı falan güzel kahramanın. Ultisinin tam olarak ne işe yaradığını anlamadım ama skill'lerimde bir değişiklik oldu gibi geldi bana. Ah, o bana bir gelse. Onu ben alsam ya.
Gerçekten. Gördüğünüz gibi iyi ayarlayamazsanız bazen skill vurmuyor bile arkadaşlar yani. Menzili o yüzden önemli. Bayağı kahraman. Yani kahraman güzel. Yue de bu arada bayağı sağlam bir kahramandır ama şu dash atma olayı falan harika mesela yani. Ee, kendinizi direkt kurtarabiliyorsunuz. Bedava kill. Sadece ultisini bir tık anlamadım tam olarak ne işe yaradığını. Aa, bir şeyler yaptım orada. Vallahi aynı anda tuşlara basıp bölüm geçmeye çalıştım ve işe yaradı gibi. Ops. <laughs> Adamın redini mi sıfırladım ben az önce? Sanki öyle bir şey yaptım. Ops. Ops. Öleceğim ki. Yanlış hareket yaptım. Neyi nasıl niye yaptım orada anlamadım ama yanlış. Tersi oldu. Nedense kulenin içine doğru sıçradım. Halbuki aksi yöne belirlemiştim. Anlamadım. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Şu düz oto vuruşu e, menzilli olsaymış, dibine gitmeseymiş kahramanın. Yani kahraman bir tık daha iyi olacakmış. Büyücü kahraman olduğu için sürekli uzaktan düz vurmaya çalışıyorsun. Mesela unutuyorsunuz. Halbuki yakıncı yani. Ama ama basmıştım can yenilemeye, yetmedi. Bir tık sağımı solumu karıştırdım orada ya. Ulti bu arada e, ikinci ve üçüncü yeteneğinizi geliştiriyor. Görmüş olduk onu da. Güzel hasar bırakıyoruz da yetmiyor şu an için. Ne yapsak? Bak yine aynısını yaptım. Yine aynısını yaptım. Yine aynısını yaptım. Niye o vuruşu ben tam ters yöne atıyorum ya? Kulenin altına yaptığım hata, kulenin altına yaptığım hatanın aynısını yaptım bu arada. Hedeften kaçacağım, hedefin üstüne doğru attım skill'i. Ya bizim adam çalıda, diğeri onun yanında. İlginç taktik.
Bakalım birimlerin arasından geçiyor mu? Geçmiyor. Birinci yeteneğiniz birimlerden geçmenizi sağlamıyor arkadaşlar. Tam kesişim noktasına denk getirirseniz bayağı sağlam hasar çıkarıyorsunuz. Ah. Zephys bizi mahvetti. Yu Zhong muydu adı neydi? Neyse, kahramanın zaten bir tık zor olduğunu söylemiştim size. Safe oynanması gereken bir kahraman. Team Fight'ın arkasından skill'in konumunu ayarlayarak vurmanız gereken bir kahraman. Bir de düz vuruşları fiziksel, e, bir savaşçı gibi yakından vurduğu için o da sizin için bir sıkıntı. Yani fight'ta pozisyonunuzu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Bu da demek oluyor ki hiç benlik bir kahraman değil. Adam öldü orada, öldü. Bak yine geliyor. Evet. Hala mı ölmedin?
E, sonunda öldün yani. Ha, orada bir şey de vay, güzel. Gördüğünüz gibi denk getirdiğinizde sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı denk getiremediğinizde oluyor. Kuadram gitti. Gitsin. Bak yine aynı şeyi yaptım ya. Hediye kutusunu yeseydim büyük ihtimal ölmüştüm bu arada. Aa, bir tane daha kaçırdım. Güzel. Oha. Çorladım. Ve manamız bitti. Kaçmamız lazım. Dönelim. Buradan bize ekmek çıkmayacak. Kahraman tasarımı da ilginçmiş. Böyle taştan bir heykel. Kollarına da almış sevgilisini gezdiriyor arenada. Biraz can yenileyelim hazır büyük kitabın çıkmışken.
Güzel hasarlar vurduk ya. Güzel hasarlar vurduk ama yetmedi orada. Sanırım video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayın. Düşünce ve önerilerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.